Merhaba arkadaşlar, size bir hatırlatma diyeyim, bir düzeltme videosu yapacağım. Daha doğrusu düzeltme de değil, hani bir ekleme videosu. Şimdi hepimiz biz F-16 maketi nasıl yapılır bölüm 1 videosundan bir F-16'yı yapabiliyorduk. Bakın burada güzellikle gösteriyor. F-16'nın şu bölümüne geleyim mesela 1.125 14 bölümüne geleyim. Şöyle bir kuyruk bölümü var. F-16'larımızın tüm filolarının nasıl filolar olduğunu gösteren bilgi bu kuyruktadır. Bu kuyruğun tasarımı şu gördüğünüz mesela burada kaplan var. Bunun tasarımı onların hangi filoya ait olduğunu gösterir. Numarası da onun seri numarasını gösterir arkadaşlar. Şimdi ben burada bütün filoları yapamayacağım için o anda eklememiştim. Sonra arkadaşlarımızdan biri duman kokusuydu sanırım arkadaşımız. Nick isimli. Başka filoların isimlerinin olduğunu da söylemişti. Bir de Ahmet Aslan arkadaşımız vardı. O da mesela onun tavsiyesiyle bir tane eklemiştim. Sonra diğer arkadaşımız da başka isteyince dedim ki bütün filoların bir sayfa olarak ekleyeyim dedim. Mesela siz bu maketi yaptınız. Burada mesela planı var. Mesela çift kişilik olan maketin planı burada görüyorsunuz, indirebiliyorsunuz. Çift kişilik olan için ayrı var. Mesela Ahmet Özaslan için yapmıştım 192. filo için. Mesela onu açayım. Onun istediği filoya göre bir tane maket eklemiştik. O nasıldı? Onun da kaplaması bu şekildeydi. Yani aynı maketin planının üstüne farklı renk kaplamaları yaparak yapmıştık. Onun tavsiyesiyle. Şimdi ise şöyle bir şey ekledim. Tüm filolar için kuyruk planları. Mesela bunu yaptınız. Sadece bunun üstüne şu gördüğünüz şeklin üstüne yapıştıracağınız kağıtları ayarladım arkadaşlar tüm filolar için. Örneğin planları dediğimizde şöyle açtığımızda karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bakın bütün filolar. Bütün filolar. Buradaki bütün filoları görebiliyorsunuz. İsterseniz bunu ne yapabilirsiniz? Çıktı alıp bunlardan istediğinizi yapıştıraraktan F-16'nızın maketinin hangi filoya ait olduğunu yapabilirsiniz. Çünkü bu buradaki kesimler buradaki maketin planına uyumlu olduğu için hiçbir sıkıntımız olmayacak. Bakın hepsi aynı büyüklükte, aynı ebatta, sadece filoların renkleri değişerek yaptım. Bu şekilde bunları kesip ekleyebilirsiniz. Başka ne var? Bir de mesela hangi filo hangisine ait diye bakmak isterseniz şöyle bakın burada açıklamada resim olarak var bir de onu anlatacağım birazdan. Bir de bilgi resim olarak var. Yani bunu tıkladığınızda bir tane resim çıkacak karşınıza. Burada mesela şu resim 113. filo, şu resim 113. filo ikinci versiyon. Mesela şu resim 132. filo. Üstünde de isimleri yazıyor bunların. Büyüttüğümüzde onları görebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde tüm filoları böyle bakaraktan istediğinizi Kesip yapıştıraraktan yapabilirsiniz. Peki şöyle bir sıkıntısı olanlar için ayrıca bir şey söyleyeceğim. Mesela siz 5 tane F-16 yapmak istiyorsunuz ama aynı filodan. Burada her filo tek tek ayrı. 5 sayfa çıktı almak sizin için zor olacaktır. Onun için ben bir tane resim attım. Mesela bu filoların şu planın resim hali. Onu mesela kaydedip orada işlem yapabilirsiniz. Şimdi bunu kaydetmeye çalışalım. Bunu kaydedelim arkadaşlar. Evet, şimdi mesela bunu resim olarak indirdik. Normalde çıktı alsanız diğer PDF'den alabiliyorsunuz. Resim olarak indirdik. Resim olarak ne işe yarayacak? Mesela bu resmi birlikte aç deyip Paint'te açacağım ben şimdi. Evet, Paint'te açtım. Bu bir normal A4'ün sayfasının resmi. Bunu çıktı aldığınızda yine resim olarak da çıktı alsanız aynı. Ama dediniz ki ya ben bir tanesini içinde çok olmasını istiyorum. Mesela seçeceksiniz bir tanesini. Hangisini seçelim? Mesela şu at resmi olan taktik filoyu aldınız diyelim. Onu göstereyim. Taktik filoyu aldınız. Şu seç aracı var. Paint'te seç aracı var. Paint en kolay olduğu için orada anlatıyorum. Şundan mesela şöyle seçtiniz. Seçim aracıyla, bakın seçim aracıyla seçtiniz ve ne yaptınız? Kopyala dediniz. Şuradan bakın yapıştır değil. Şunun altında, pardon şurada varmış. Yapıştırın hemen sağında bakın ne var? Kopyala var. Bunu kopyala dediniz. Artık bu kısmı kopyaladınız. Yukarı çıktınız. Yapıştır dediniz. Bir tane geldi koydunuz. Yapıştır dediniz. Bir tane daha geldi. Onu sağa koyarsınız böyle. Hiç değiştirmiyorsunuz bakın. Yapıştır dediniz. Bir tane daha geldi böyle. Yapıştır dediniz. Çünkü kopyalada olduğu için onun aynısından böyle bir tane daha geldi. Yapıştır dediniz. Bir tane daha geldi. Böyle çoğaltabilirsiniz. İstediğiniz istediğiniz kadar. Sonra dosyadan tekrar üstüne kaydet dediğinizde arkadaşlar bakın artık benim çıktı alacağım kağıtta istediğim filodan istediğim kadar olabiliyor. Hani böyle bir şey de yapabilirsiniz diye anlatmak istedim. Umarım işinize yaramıştır. Yani F-16'ların tüm filolarının kaplamalarıyla yapmak isterseniz onlar da açıklamalarda planları mevcuttur arkadaşlar. Onları kullanaraktan yapabilirsiniz. Evet, bu iki arkadaşımıza mesela Ahmet Özaslan ve diğer arkadaşımız ismini unuttum şimdi. Ama kullanıcı ismi Duman Kokusu. Onu da teşekkür ederiz. Tavsiyeleri ve istekleri için o da bizim videomuzun daha gelişmiş olmasını sağladı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Bu maketleri yapmak istiyorsan beğen, abone ol ve takipte kal. Seninle biz bir bütünüz.